Birçok Süper Lig futbolcusuna 5 saniye challenge yaptırdık. Bakalım hangisi kazandı? Emlak Baba'dan beklediğimiz performans gelmedi. 3-20 Sıra takım arkadaşı Mehmet Yamban. yeni bir Aa, basamadım. Ama ben basamadım. <laughs> Valla bu telefon sıkıntı. Yeni yeni <laughs> bak. Oo. Doğru. Allah her şey görüyor. Mame kırılması güç bir performansa imza attı. Bartu'nun kazanması için tam 5 saniyede durdurması gerekiyor. 3 .61. Çok kötü. <laughs> bir daha dene istiyorsan. Ama o da yapamıyor. Sıra Carlos Mane'de. Oh. <gülüyor> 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 bakalım Burak Mametia'yı mı geçebilecek mi? 4-16. Bence, Bence de güzel. Ve kazanan 5.1 ile Mametia oldu. Part 2 için takipte kalın.